Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'a Dress to Impress'te çizgi film karakterlerini farklı temalara götüreceğiz. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. İlk yapacağım karakter Buttercup. En sevdiğim karakter. Buttercup'ı bir sporcu kız yapacağız. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Hemen temamızı yapacağım. Buttercup değil tema. Tema Sport Girl olacak canım. Sport Girl. Yeah. Okay, şuradan hemen 75 Robux'umuzu harcıyoruz efendim. Yes. İşte bu. Hemen ten rengimi değiştirmeye gidiyorum dostlar. Şudur Buttercup'ın ten rengi. Ben önce saçtan başlamak istiyorum. Şimdi Buttercup'ın saçları kısaydı. Evet. Küt küt bir saç vardı, işte bu. Buttercup'ın saçı bu bence. Buradan direkt siyahı ekleyebilirim. Evet. Kısa bir topuz da olabilir aslında. Şöyle şuralardan da şey yapabilirim. Ha, dağınık biri yani. Başka ne olabilir? Şu olabilir. Saçlar gayet iyi bence. Bakayım başka kullanabilir miyim bir şeyler diye bakıyorum ama. Tamam, çok da... Aa, bak şu topuz da olabilir. O zaman bakayım. Ha, böyle iyi ya. Kötü değil. Tamam. Hemen makyaja geçelim dostlar. Şimdi onun göz... Oo, yeni temalar gelmiş. Bu arada bu bence kesinlikle o. Keşke bunun rengini falan değiştirebilsem, göz rengini. Değiştiremiyor muyum? Tam gözünü şöyle yaparız, olmadı. Ama hepsi siliniyor ya. Bir şey diyeceğim, bu gerçekten Buttercup bu arada. <laughs> Bu çünkü hep böyle durur. Tamam, bu olsun ya. Gözü yeşil olmasa da olur. Kızlana tırnaklarımı yap. Acil yeşilinden. Bir de şöyle olsun uzun canım. Sağ ol. Sağ ol güzelim, sağ ol. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben siyah yeşil eşofman takımı arayacağım şimdi. Çünkü sport canım. Eşofman takımı. Takım bulamayabilirim de. Yani şu biret şeylerinden aslında tam olabilir teması olarak. Mesela şunu bir giyeyim ama bu şey olmasın. İkincisi. Ha. Tamam. Rengini değiştirebilir miydim bunun? Yeşil olacak şöyle. Evet, işte bu. Bence bu renktir bununki. Bakayım burada başka eşofman var mı? Yok. Canlarım, eşofman arıyorum. Nerededir acabası? Yok mu kız bizim hiç eşofmanımız? Vallahi ne garip. Nasıl olmaz? Sanki vardı ama. Şöyle bir şey yapacağız. Burada net vardır. Bakayım eşofmanlarım. Eşofman takımım burada. Çünkü kodla aldığım vardı ilk zamanlarda bayağı. İşte bu ya eşofman takımı. Abi bunu da aynı renk ekle. Şunu bir çıkar güzelim. Ha. İşte bu. Tamam, şimdi şunun şöyle yapacağız yazısına bu arada. Evet. Ta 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 tam. Budur. Üstüne bunu giymeli miyim? Bu da mı yeşil olsun? Full artı full yeşil miyim?
Tamam ama düğmeleri siyah olsun. Ha, biraz yani tuhaf oldu ama içine bunu giymeyeyim o zaman. Evet, böyle daha iyi oldu bence. Spor ayakkabılarımız nerede acaba? Şurada mı? Burada şu var. Bu değil ya. Yanlış aldık be. Şu. Ha. Bakayım nasıl bu? Bu da full siyah olacak bu arada. Direkt siyah ekle bence. Başka nasıl olur ki? Zaten böyleydi bu düşününce. Buttercup'ı düşünüyorum arkadaşlar. Budur, Buttercup'ın rengi bu. Öyle değil mi? Budur. Tamam. Şimdi sana bir sırt çantası almalıyız güzelim. Bir de basketbol topu alacağız. Nerede sırt çantası? Sırt çantamız yok mu? Ha, şu var. Tamam. Bu da siyah olmalı. Desenlerimizde var mı bir şeyler böyle siyah? Farklı desenli bir şeyler. Pek de yok. Biz paletten devam o zaman. Siyah çantamı alalım. Bir de basketbol topu lazım bana. Şu basketbol topunu aldım güzelim. Bunun bir de rengini ben biraz daha koyu. Ha. Ya da şunu da, şu da güzelmiş. Okey. Gayet iyi. Abi aynısı olmadı mı? Özellikle şu göz rengini değiştirseydim çok iyi olurdu da değiştiremeyeceğim artık. Kolye molye var mı? Kafama da bir kulaklık mı alsam ki? Şapka nasıl olur? Buttercup. Buttercup şapkası hangisi olur acaba? Bir şey bulamadım desem. Bence çok tatlı oldun. Vallahi. Güzel olmadı mı ya? Buttercup enerjisi değil mi? Suratı özellikle o kadar o ki. Evet, şimdi hepinize puan vereceğim arkadaşlar. Güzel olmuşsun bu arada. Harbiden sporcu bir kızsın. Helal olsun sana 2 puan. Ama ben kız demiştim abicim. Kız. Sport girl gördüğün gibi. Değil mi? Ve benim işte canım. Nasılım? Bence çok iyiyim. Çuçu. Aynen öyle. Güzellik. Çok güzelim bence. Tam bir sporcu kız enerjisi oldu yani. Evet, bu da mantıklı. 1. Basic. 2 puan bilmiyorum, vermeli miyim? Yani abi hadi benim bir temam var. Aynı renk yapıyorum ama siz niye sürekli aynı renk yapıyorsunuz ya? Ben Buttercup'tım. Aa bak, yazacaktım orayı, unuttum ya. Vallahi unuttum. Neyse. Bu kolyeyle spora gidemezsin ve bu küpelerle bir. Abartmayın. Evet. Sadece topu alabilmiş ablam. Diyorsun. Balerina cappuccino yapmaya çalıştın. Espresso signor olmuşsun ama. Bence birinci ben olmalıyım da hadi bakalım. Yuh ya, nasıl olabilir? Şaka mısınız ya? Bu nasıl ikinci, bu nasıl üçüncü, bu nasıl birinci ya? Yemin ederim sırf temayı yaptığım için yaptılar. Bu yani olamaz. Mümkün değil ya. Şu kombinimle birinci olamadım ya. Şaka yani bu. Şaka olmalı. Cidden şaka olmalı bu. Tamam, temayı yazmıyorum arkadaşlar. Bu sefer Kim Possible yapacağım, tamam mı? Ben gerçekten temayı yaptığım için yapıyorlar. Ben anlamış değilim. Kim Possible'ı direkt göreve ışınlayacağız, tamam mı? Tema Teddy Bear. Ama beni hiç alakadar etmiyor sizin Teddy Bear'ınız. Ben yaptıkça çünkü garip bir şekilde kötü oluyorum abi. Sonuncu oldum ya. O kombinle sonuncu oldum, düşünebiliyor musunuz?
Evet, önce ten rengimizi hallettik arkadaşlar. Bir kargo pantolon bulacağım Kim Possible için. Budur bu arada bunun rengi. Ve bunun şeyi yeşil olacak. Düşük cepler. Bakayım. Bu olmalı bence. Cepler de eklemeliyim. Evet, Kim Possible çünkü. Tamam, budur. Acaba şuralardan şey yapmalı mıyım? Mat denim. Bu ya. O değil mi? Metalik. Bu. Kesinlikle bu. Şimdi bir siyah crop bulmam gerekiyor. Efendim crop. Şu. Bu olmalı bence. Ama siyah olacak. Evet. Şimdi kemer bulmam lazım benim. Kim Possible kemeri. Nerede kemerler? İşte bu. Siyah bu arada. Şurası yeşil. Yok, kahverengi. Diğer taraflar siyah. Ha, evet. Öbür tarafta da yine aynı şekilde kahverengi, siyah. Budur. Budur. Eldiven giymemiz gerekiyor. Bir de kulaklık lazım ona. Kulaklığımız da yine bu renk olabilir bence. Ya da siyah olsun kulaklığımız. Zaten saçlarımız turuncu düz olacak. Okey. Eldivenler nerede efendim? Eldivenleri biz nereye koyduk dostlar? Hemen bakıyor ötte. Buralarda değil eldivenlerimiz. Nerelerde acabası? Burada da değil. Nerelerde efendim? Şöyle bir eldivenimiz var ama benim aradığım eldiven tam olarak bu değil. Çünkü onun eldivenleri böyle değil. Siyahtı. Tamam, çok da bir şey olmaz olmadı ya. Şuraya gideyim hemen bir saçımı yapayım. Onun turuncu uzun fönlü saçları var. Bu arada <laughs> bu mu yani? Bu yani ya. Şaka mı bu? Vallahi aynı saç. İnanamıyorum. Aynı saç yani. Şöyle biraz da ekleyebilirim belki. Bakayım nasıl oldu. Ya saçlar biraz kötü olmuş olabilir en sonki ya. Pek beğenemedim. Şu nasıl? Bakalım efendim. Bakayım nasıl oldun kız. Bu olabilir. Bence bu olmalı. Ama bunun kahkülünü almasam mı? Alabiliyor muyum? Tamam. Dur şu hemen 399 Robux da çokmuş ha. Neyse aldık en azından. Aa, oha. Vay canına. Neymiş bu? İnanamıyorum. Ay bunun kafası uzun oldu ama. Niye böyle oldu? Keşke almayaydım böyle bir şeyi. Niye aldıysam? Okey neyse. Şimdi gözler yeşil. Şu yeni şeyler çok iyi. Ay ne güzel oldun. Kim Possible. Aslında bu benziyor. Vallahi benziyor. Ya ben böyle şeyleri seviyorum. Ay bu çok güzel bir surat. Aşık oldum ben bu surata. Kim Possible bu bence. Arkadaşlar aldım. Şimdi ayakkabı olaraktan siyah spor ayakkabımızı giyeceğiz ama bunu giymek istemiyorum. Diğer ayakkabılarım nerede efendim? Bizim akıllı saatimiz var mı hiç buralarda? Yok değil mi? Herhalde bak akıllı saat eksiği var. Kesinlikle şu an bana akıllı saat lazımdı yani. Siyah ayakkabılarımız. Arkadaşlar böyle iyi mi? Olabilir, böyle kalsın. Bir de görev çantası lazım bana ya. Hemen bakıyorum. Nasıl çantalarımız var acaba? Görev çantası olarak Şu olur mu ki? Hayır ya, böyle bir şey olmaz. Ama bence şu olur gibi. Pek görev gibi değil ama bu. Aa, hayır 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 hayır. Şurada bir çanta vardı bak. Gerçekten bu. Bu olur işte. Siyah çanta. Diğer çantayı at. Hotdirik. Hotdirik at şuradan da şunu da tak. Okey, bir de küpe tak canım. Bakayım oldun mu kız? Vallahi aynısı oldun ha. Şu eldivenler biraz dandik oldu. Bu eldivenleri ben istemiyorum. Başka bir eldiven istiyorum ya. Nerede bu eldivenler? Kalmamış mı yani? Buradan bunu mu çıkarmalıyım? Şu nasıl? Aa, bir şey diyeyim mi? Bence belli olmuyor. Ay, nasıl oldum? Nasıl oldum? Bence aynısı oldum ama bilmiyorum arkadaşlar. Bak oyuncak ayı. Hiçbirinize puan vermiyorum. Ben şuraya geldiği zaman hemen yazayım. Kim Possible. Hemen paylaşırım olduğunu anlasınlar. Hemen puan versinler. Sen direkt kendine ayıcık mı yaptın? Okey. Hiçbirinize puan vermiyorum. Valla ben puan vere vere herkes birinci oldu. Ben yerimde sayıyorum ya. Yeter. Yeter, vermiyorum abi. Ben geldim. Bakın. Kim Possible'ım ben. Olmuş muyum? Ha? Bence olmuşumdur. Lütfen puan verin lütfen. Lütfen. Buna çok ihtiyacım var. Oha. Ne güzelsin. Suratın hariç. Surat olmamış da gerçekten. Peri gibi ya. Evet. Teddy Bear mi oldun? Sadece izliyorum arkadaşlar. Sadece. Teddy Bear okey. Kesinlikle o botlarla tam bir Teddy Bear'sın ve o şapkayla. Geri kalanına pek bir şey diyemeyeceğim ama ya. Sen olamamışsın ablacığım. Geç mi girdin oyuna? Benim seri şu gitarı almam lazım. Teddy Bear mı bu şimdi? Ne alaka? Ya temaya hiçbiri uymuyor bu arada. Ben boştan yere uyuyorum gerçekten. Baksanıza abi. Sıfır alaka, kel alaka yani. Hiçbiri uymuyor. Boştan yere ben uyuyup sonuncu oluyorum ya. Hala yerimde sayıyorum gerçekten. Biz hiçbir en sonki seviyeye gelemedim. Ulaşamadım. Çünkü bana puan vermiyorsunuz. Evet. Evet yine yani düşünün. Şunlar nasıl 2 ve 3. oluyor? Biri bana bunu açıklasın lütfen. Lütfen açıklasın ama bak. Bak 7. olmuşum ya. Ya şu kombinle 7. olmuşum. Kim Possible'ım. Buyum yani. Şuna bak. Aynısıyım. Daha ne diyeyim? Daha hiçbir şey diyemiyorum arkadaşlar. Diyemiyorum. Kim Possible'ım bak. Son el. Tamam mı? İlk üçe girdim. Giremedim. Hepinize benden <laughs> 0. Şimdi arkadaşlar Marcel'in gerçekten çok sevdiğim bir çizgi film karakteri. Marcel'in müzik festivaline götürüyoruz. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, temayı önceden seçmem gerekiyordu tabii. Neyse zaten kimsenin uyması yok. Ben kendi kendimle temaya uymaya çalışıyorum. Okey. Kentsel efsane diyor. Beni hiç alakadar etmez temanın ne olduğu. Marcel'in ten rengi bembeyaz bu arada. Çünkü o bir vampir arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir skinny jean giyeceğiz. Şunu giydik. Okey. Bunu ben lacivert giymek istiyorum ve desenlerden kesinlikle bu olmalı.
Buradan da hadi bu olsun. Okey. Şimdi altıma bir bot alacağım. Çizme. Çizmemiz ama böyle şöyle bir bot olmalı. Aslında tam olarak böyle değil. İstediğim şey dize kadar istiyorum ama bu yeni mi gelmiş? Şu nasıl? Bu da olur aslında. Bu siyah olacak ama. Şeye bakalım. Hemen ilerleyelim bir. Şuradan bir bakalım. Şuradaki çizmelerimize bakalım arkadaşlar. Aslında bence istediğim çizme tam olarak buydu benim ya. Kesinlikle. Şunu çıkar. Ama buradaki bak bu detayı beğenmedim ben şimdi. Çorap mı giymeliyim yani? Niye burada benim jeanim görünüyor? O hoş olmadı. Şimdi bir crop alacağız. Metal. Şurada vardı. İlerlersek hemen görebiliriz bence. Çok yavaş yürüyorum yani. Benim bunu biraz daha hızlandırmam lazım alıp. Şuydu değil mi? Evet. Metal tişörtü arkadaşlar. Bu arada bakayım, bu var, bu var. Tamam. Bu olsun. Metal dediğim aslında rock tişört. Okey. Şimdi gitar çantası alacağız. Gitarımı alacağım yani. Bir şey diyeceğim. Bizim şuralarda bir gitarımız vardı sanki. Bu arada şapkayı da takmak istiyorum. Marcel'in şapkası bu. Sanki vardı bir yerde bir gitar ya. Al işte buradaymış ya gitar. Boştan yer almışım ya. Para verip aldım, görüyor musun? Gitarım kırmızı bu arada arkadaşlar. Ay çok güzel. Muazzam bir gitar bu. Tam Marcel'in gitarı değil mi? İnanılmaz güzel. Şapkamı da sarı yapacağım. Şöyle turuncu. Gayet süper. Tamam, hemen saça makyaja girmem lazım seri. Onun uzun saçları var. Hatta şu dalgandan, evet bu. Marcel'in budur. Budur arkadaşlar. Çok da zorlamamak lazım bazı şeyleri. Şimdi keşke vampir şeyi falan var mıydı burada acaba? Gözleri aldık. Okey. Kaşlar, ince kaşları vardı onun. Hatta çok ince yani. Şöyle ince. Heh, işte bu. Marcel'in kaşı arkadaşlar. Bana vampir dişi lazım. Vampir dişi. Vampir vampir net vardır. Hatırlıyorum öyle bir şey olduğunu ama işte bu. Tamam bu. Marcel'in diş. Şöyle biraz kontür eklemesi yapacağız. Gayet güzel oldu. Burun da ekleyeceğim. Sonra arkadaşlar evet şöyle bir şey tabii ki de ekleyeceğim Marcel'ine. Evet. Budur. Senin makyajın bu kızım. Sen yapıyorsun bu işi çünkü ya. Ama biraz fazla oldu sanki benim Marcel'in ya. Bir de siyah güneş gözlüğü lazım biliyorsunuz Marcel'in vampir olduğu için arkadaşlar. Okey. Ben bir de eldiven takmak istiyorum ona. Uzun eldivenler. Eldivenlerim neredeydi eldivenlerim? Şapkamla aynı renk olsa aslında güzel olurdu. Güzelmiş bu da. Kötü değil bence. Bakayım. İyi ya. Kötü değil. Ama dur ya, bilemedim. Okey, bu olsun. Bence farklı oldu. Güzel oldu. Vallahi. Güzel oldu. Ben beğendim. Bence Marcel'in budur. Ah ben geliyorum ya ilk.
Hemen Marcel'in yazmam lazım şuraya. Bakalım bu sefer ilk üçe girebilecek miyiz kombinimizle? Biraz gerginlik var yani. Herkes evet korkunç karakterler yapmış. Ama beni hiç alakadar etmiyor yani. Vahşet. Vahşet görüyorum hocam. Ne yaptınız kendinize? Samara mı bu? Vallahi Samara'ya benziyor. Kim bu? Ablacım. Ya bu yüz detayı inanılmaz güzel. Gerçekten bayağı güzel olmuş. Bu arada çizmeyle eteğin uyumuna bayıldım. Harbi süper olmuş. Tebrikler. Bu da bir yaratık herhalde yani. Kime benziyor anlayamadım ama. Oha! Garip bir surat olmuş ha. Dress to Impress'te şu ana kadar görmemiştim böyle bir surat. Güzel birleştirme. Vay, iyi. Zaten trendmiş bu ablacığım. Güzel olmuş vallahi, beğendim. Tebrikler. Özellikle göz makyajı. Makyaj çok önemlidir Dress to Impress'te bence. Her şeyi değiştiriyor. Bu da bir efsane mi? Kim bu? Afrodit falan mı? Olabilir. Yakışmış ha. Pembe fileli çorap. Güzelmiş. Vallahi hoşuma gitti. Böyle bir karakter var mı? Kentsel efsane. Yok herhalde yani. Bakalım ilk üçe girdik mi arkadaşlar? Çok heyecanlıyız. Evet. Girmediysek gerçekten yine uzun bir süre ben Dress to Impress'e Impress yalnız ara vereceğim. Hadi. Çünkü hakkım yeniliyor. Ben hakkımın yenildiğine inanıyorum. Hala moda uzmanı olarak duramam. Bakın. Yani yok. Yok arkadaş. Olmuyor. Olmuyor. Bak kaç yine 7. 7'lerden kurtulamıyorum ama kesinlikle Marcel'in oldum yani. Ne diyorsunuz? Bence bayağı bir oldum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve yine ilk üçe giremedik. Yorumu sizlere bırakıyorum. Sen olsaydın bana kaç puan verirdin? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.